Bitti. Hayır. Tamam bitti. Bitti diyorum bak, sakin ol şu an, tamam.
Baco?
Kardeşim uzak dur. Çok kızgın, uzak dur, gözünü seveyim, sakinleşsin diye uğraşıyorum.
Ne oldu abi, ne demek o ya?
Sonra ışıklardayım bugün. Kırmızı seversin kırmızıyı bu arada. Yana bir araba geldi moruk. Şöyle bir kestim. Yerli sıfır yetmiş beş. Belli ki arabada üç kişi var.
Allah Allah.
Bende klima yok, camlar açık moruk, biliyorsun hızdan kesmesin ya. Bana iş koyuyorlar, gaz yapalım gaz yapalım ya.
Bak şimdi abi ya.
E moruk benim bugün boş gün. Ben bugün sekiz saat zaten lastik yakmışım. Döneceğim evime. Hadi Sergen bak derken moruk motordan bir ses. Bu tekliyor kendi kendine motor. Kendi istiyor moruk yarışı. Ulan ne oluyor demeye kalmadan moruk bizim eller böyle bir kilitlendi. Egzozdan bir ses. Kendi, kendi istiyor moruk.
Sen yapmadın mı abi?
Beyler de yapacak bir şey yok, buyurun ayağa. Kanka yarış bir başladı, debriyaj böyle ya. Bir koyarsın moruk, eyvah. Kafa kafaya mı alakası yok. Lavuklar nerede bilmiyorum moruk. İleride bekliyorum, geldiler. Vites beşte ama araba cayır cayır. Ben daha üçteyim kanka. Motor şöyle bak. Dedim Sergen yapma yapma demeye kalmadan baktım vites kendi oynuyor. Araba kendi istiyor. Moruk bir koyarsın debriyajı, bir indim dördüm. Şu an neredeler bilmiyorum, onları arıyorum. Bu da çok kızgın, hala dinmedi öfkesi iknenin. Bir şey yok, tamam.
Abi bu kararları sen mi veriyorsun böyle?
Ben değil kanka. Ben elçiymişim sadece. Ben de hiçbir şey yok. Ben sadece elçiymişim. Araba kendi istiyor her şeyi moruk. Hastalık.
E polis molis yok muydu?
Yok moruk, hepsi ablukada. Yollar bomboş, en sevdiğim. Bak moruk üçten düşeyim mi ikiye? Üçten ikiye düşeyim mi? Düşeyim mi?